Merhaba, ben Ebru Kapaklıkaya, meslekte on sekizinci yılım. on yıldır Şehit Yalçın Baykuş İlkokulu'nda görev yapıyorum. E, meslekteki ilk yıllarımdan beri e, müzik, oyun ve ritmi eğitimlerimde, derslerimde aktif olarak kullanmaya çalışıyorum.
Merhaba, ben V harfinde vişne ağacı oldum. Biz oyunlar öğrenen bir sınıfız.
Sınıf içerisinde bir oyun ortamı kurmak öğrencilerimi e, zevkle ve heyecanla okula getiriyor. Okulu seviyorlar. E, sınıf kurallarını da daha çabuk benimsiyorlar. E, böylece sınıf yönetiminde de bu benim işimi fazlaca kolaylaştırıyor. Kazanımlarla ilgili öğrencilerim ve velilerimle birlikte işbirliği yaparak çeşitli materyaller tasarlıyoruz. Tasarladığımız bu materyalleri ben derslerimde kullanıyorum. Böylece hem öğrenciyi öğrenme sürecine aktif olarak katmış oluyorum. Aynı zamanda veliyle de işbirliğine girmek bu anlamda önemli oluyor. Harfleri hissettirme tanıma aşamasında birinci sınıfta her harfle ilgili bir nesne, bir materyal tasarladık yine. Örneğin O sesinde bir otobüs tasarladık. Yaptığımız bu otobüs içine girebileceğimiz büyüklükte bir otobüs olunca sınıf içerisinde kocaman bir yol yaptık. Yol parkuru üzerinde hem O sesiyle başlayan nesneleri okuduk hem de aynı zamanda bu yolla trafik işaret ve levhalarını, güvenli geçiş alanlarını yani hayat bilgisi kazanımını da vermiş olduk. Bu şekilde disiplinler arası etkinlikleri çok seviyorum, oyunlaştırmayı çok seviyorum. Çünkü hem bir defada birden çok kazanıma hizmet ediyor hem de öğrencilerin aktif katılımını sağlıyor. Bunun dışında e, sınıf ortamında çeşitli e, bilgisayar oyun karakterlerini kullanarak e, parkurlar kuruyorum. Bu parkurlar daha çok değerlendirme parkurları. Yaptığım bu değerlendirme parkurunda çocuklar çeşitli aşamalardan geçerek bir sonuca ulaşıyorlar. Bu da öğrencilerde hızlı düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmekte fayda sağlıyor. Aynı zamanda öğrenciler bir hikayenin kahramanı oldukları için kendisine düşen görevi aktif bir şekilde tamamlamak için kendi isteğiyle çaba harcıyorlar. Oyunlaştırma yöntemi öğrencilerin kendi isteğiyle katıldıkları bu etkinliklerde motivasyonu daha çok sağlıyor.
Derslerimiz daha keyifli ve eğlenceli geçiyor. Çocuklarımız e, okula mutlu geliyorlar. Kendimizi şanslı hissediyoruz.
Çeşitli projelerle öğrencilerimin birçok alanda farkındalık kazanması için ortamlar hazırlıyorum. Son iki yıldır e-twinning Cebimdeki Notalar projesinin kuruculuğunu yapıyorum.
Cebimdeki Notalar projesinin ilk yılında öğrencilerime çeşitli ders kazanımlarını içeren belirli gün ve haftalarla ilgili eğitici çocuk şarkıları bestelemeleri için rehber oldum. Birlikte şiirler yazıp bu şiirleri çocuk şarkısına dönüştürdük ve profesyonel ortamda bunları seslendirdik. Ayrıca Cebimdeki Notaların ikinci yılında Cebimdeki Notalar Ukulele adı altında bir projeye çevirdim ve bu projeyle öğrencilerime ukulele enstrümanı öğrettim. Böylece öğrenciler hem ukulele enstrümanıyla tanıştı hem nota öğrendi. Aynı zamanda güzel bir konser düzenledik. Öğrencilerimizin çaldığı şarkılara velilerimiz eşlik etti. Böylece daha renkli bir ortam oluştu. Hazırladığımız yirmi üç Nisan bestesi Atam Gamzelerim'de yüzlerce okulda gösteri olarak kullanıldı. Sosyal medya üzerinde birçok öğretmenle iletişim kurarak birçok öğretmenin ukulele enstrümanıyla tanışmasını sağladım. Onlara e, online e, ücretsiz ukulele dersleri veriyorum. Benim en büyük motivasyon kaynağım öğrencilerin yüzündeki gülümseme ve meraklı bakışlar. Merak ederek okula gelmeleri, gülümseyerek e, bakmaları, sıradaki etkinliğin ne olduğunu e, bana sormaları çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda ben de öğrenciler kadar eğlenerek bu etkinliklerin içinde yer alıyorum. Bu yüzden daha çok motive oluyorum aslında. Önümüzdeki yıllarda öncelikle daha çok öğretmene ulaşarak ukulele enstrümanını tanıtmak, onların da öğrencilerine öğretmelerini sağlayarak dolaylı olarak daha çok öğrenciye ulaşmak istiyorum. Projelerim dışında yine besteler yapmaya devam ediyorum özel günlerle ilgili. Son olarak yirmi dokuz Ekim yüzüncü yıl için Yüzyıllar Yaşa Cumhuriyet adlı bir beste yaptım. Bu ve nice bestelerimin tüm çocuklara ulaşmasını diliyorum.
Öğretmenlerim, öğrencilerimin özgüveni yüksek, başarılı, kendilerini ifade eden bireyler olarak yetişmesi için elinden geleni yapmaktadır. Bunlardan birisi de iki E sınıf öğretmeni Ebru Kapaklıkaya'dır. Öğrenciler için farklı ortamlar oluşturmaya çalışır. Ebru hocamla çalışmaktan son derece mutluyuz. Kendisi okulumuza çok büyük bir değer katmaktadır. Kendisine emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.